Kirpik dipleri konusunda ilk yapmamız gereken ısıtmak ve ısının artmasıyla yağların yumuşamasını sağlamak. Daha önceki videolarımı seyrettiyseniz kirpik dibinin ne kadar önemli olduğunu ve buradaki yağ bezlerini temizlemenin önemini defalarca vurguladım. İleriki hayatımızda sağlıklı, rahat, mutlu gözlere sahip olmak istiyorsak bu kirpik dibi temizliğini düzenli yapmamız gerekiyor. İlk yapmamız gereken ısıtmak. Halk arasında aslında eskiden beri hep çay pansumanı yaparız. Çay poşetini alır koyarız. Aslında önemli olan yaklaşık 5-10 dakikalık süreyi de kirpik diplerini 40'lı derecelerin üstüne ısıtmak. Bunu çay pansumanı ile yapmak çok kolay değil. Çünkü o poşetler ya da sıcak suya sokulmuş havlular hızlıca soğuyorlar. Ya da ilk başta çok sıcaklarsa gözümüzü yakıyorlar. Şimdi yapabileceklerimiz, pratiklerle başlayalım. 1. Duşta sıcak suyu yakmayacak maksimum derecede 5 dakika kadar yüzümüze tutabiliriz gözler kapalıyken. Bu kapakları en iyi ısıtan yöntemlerden birisi. Kapak ısıtma sıcak pansuman yöntemlerinden ikincisi, gene çay pansumanı gibi çok sıcak bir suya sokup göze çay poşetini koymak ama çok sık bunu yapmak. Buradaki risk yakma riski. Üçüncü yöntem, çeşitli ticari ürünler var. Bu ürünler sıcak suya sokulduklarında renk değiştiriyorlar ve doğru ısıda olduğunu o renk değiştirmeleriyle anlıyoruz. Daha sonra bunu gözümüzün üzerine koyarak bir 5 dakika bildiğimiz evdeki sıcak su torbaları, termoforların modern hali, bunlarla kapakları ısıtabiliyoruz. Daha gelişmiş yöntemse kliniklerde uygulanan, bizim de kliniğimizde uyguladığımız IPL denen bir kızılötesi ışıklı ısıtma sistemiyle ampullerle maskeyi takıp bilgisayar kontrollü olarak kapakları 45-50 derece aralığını ısıtmak, bilgisayarlı sistem burada kapak yanmasını engellerken yeterince ısı almamızı ve yağların yumuşamasını sağlıyor. Buradan bir özet geçersek, kirpik dipleri temizliğinin ilk aşaması kapakları ısıtmak, sıcak pansuman. Hastalar hep soruyorlar, sıcak pansuman nasıl yaparız? Sıcak pansuman 1. Çay poşetlerini sıcak suya sokup göze koyarak en ilkel hali. 2. Duşta sıcak suyu yüzümüze bir 5 dakika yakmayacak maksimum ısıda gözler kapalı tutarak. 3. Tarihsel bir yöntem. Haşlanmış yumurta ısıyı epey taşır.
Haşlanmış yumurtayı temizledikten sonra bir temiz beze sarıp gözün üstünde tutmak o yumurta soğuyana kadar. Modern yöntem özellikle eczanelerde bulabileceğimiz kirpik temizleme mendillerinin içinden çıkan ısıtılabilir pedleri suya sokup doğru ısıya geldiklerinde renklerinden anlayıp onlarla yapmak en etkili yöntem evde yapılabilecek bu. Son yöntem de bizim klinikte uyguladığımız IPL ve ısıtma maskeleri yöntemleri. Bunlarla kirpik diplerine sıcak pansuman ısıtmayı yapıp kirpik temizliğinin ilk aşamasını yapmış oluyoruz. Gözlerinizin ışığı hiç sönmesin. Kalın sağlıcakla.